Malatya Emek ve Demokrasi Platformu üyeleri İsrail'in Filistin'e yönelik saldırılarını ve katliamlarını kınamak ve savaşa dur denilmesi için dünya devletlerine çağrıda bulunmak amacıyla bir araya geldiler. Malatya Emeksiz Üst Kavşağı'nda bir araya gelen Malatya Emek ve Demokrasi Platformu üyeleri İsrail'in savaş suçu işlediği ve bu suça dünyanın sessiz kaldığını ifade ettiler. Konuyla alakalı bir açıklama yapan EMEP Malatya İl Başkanı Şerif Demirel şunları söyledi.
Boyunca 100'ün üstünde can kaybı, 1000'e yakında yaralı söz konusu. İsrail savaş suçu işliyor. Kapitalist dünya da izliyor. Siyonistler Doğu Kudüs'te Filistinlilerin mülklerini gasp etmeye, Filistin topraklarına yerleşmeye devam ediyor. İşgal altındaki Doğu Kudüs, Şeyh Cerrah Mahallesi'nde yaşayan Filistinlilere zorunlu göç tehdidi nedeniyle gergin günlere sahne oluyor. Doğu Kudüs'ün Yahudileşmesi devam ederken Siyonistlerin Doğu Kudüs'ün işgal yıldönümü olan 9-10 Mayıs provokatif Kudüs Birliği Günü bahanesiyle Doğu Kudüs sokaklarında gösteriler yapması, Mescid-i Aksa'ya toplu baskın çağrıları yapması ve Filistin halkını tehdit etmesi siyasi ortamı yeniden gerdi. İsrail'in Siyonist işgalci, yayılmacı ve zalim yöneticileri Filistin'de bayram arefesinde genç, yaşlı, kadın, çocuk demeden mazlum Filistin halkına yönelik başlattığı saldırılarını sürdürüyor. İsrail güçlerinin Mescid-i Aksa'da nöbet tutan Filistinlilere göz yaşartıcı bomba, plastik mermi ve ses bombaları atmasıyla başlayan Gazze'ye yönelik füze saldırısı ile devam eden yeni saldırısına karşı Filistinlilerin direnişi de devam ediyor.
Katil İsrail, Filistin'den defol!
Katil İsrail, Filistin'den defol! Katil İsrail, Filistin'den defol!